Ben Umur Gedik. VNGRS'te Frontend Developer olarak çalışıyorum. Bugün direktiflerden bahsedeceğiz 3 sunum boyunca. Öncelikle bir Angular'ın kendi sunduğu direktiflerden bahsedip bunların bazılarını örneklendirip nasıl kullanacağız onlara bakacağız. Daha sonra custom direktiflere giriş yapacağız. Sabahtır konuşuyoruz, hani custom direktifler var ama bunlar nelerdir, nasıl yazıyoruz? Üçüncü olarak son sunumda da custom direktiflerin biraz daha derinliklerine inerek izole scope'lardan bahsedeceğiz. Biraz sıkıntı yaşanılan bir konu. Belki sıkıntıları gidermeye çalışacağız. Direktifler nelerdir? Neden var bu direktifler? Aslında Angular'ın sunduğu mevzu şudur. Angular'da DOM'a ne zaman erişmek istiyorsak, DOM'la ilgili herhangi bir şeyden söz ediyorsak, işte bu bir class ekleme olabilir, içindeki bir elementi silmek olabilir, değiştirmek olabilir. O zaman bunun yeri direktiftir. Angular'da direktif dışında DOM'lara hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz. DOM'la herhangi bir yerde iletişime geçmiyoruz. Yani kısaca Angular'da DOM dediğimiz zaman direktif diyeceğiz bundan sonra. Direktiflerin bazı temel özellikleri var. Genel olarak tek bir problemi çözmeye çalışıyorlar. Yani bazılarınız belki jQuery'den alışık olduğu bir durum vardır. Hani bir jQuery pluginini indirdiğinizde, kullanmaya başladığınızda fark edersiniz ki birden çok problemi çözmeye çalışırlar ya da çok yüklü bir şekilde gelir. Çok güzel bir işi görür ama biraz değiştirmek istediğinizde her şeyi tek bir plugin'in çözmesinden dolayı karmaşıklığa sebep olabilir. Sizin değişiklik yapmanızı zorlayabilir. Angular bunun yerine tekil problemleri çözen ufacık direktiflerle daha büyük yapılar oluşturmanızı sağlıyor. Bunu nasıl sağlıyor? Direktifleri zaten tekrar kullanılabilir. Yani herhangi bir sayfanızda birden çok yerde, farklı sayfalarda farklı amaçlar için kullanabilirsiniz. Aynı zamanda ufacık problemleri çözerken birbirleriyle de etkileşimli bir şekilde bu problemleri çözmeye çalışmışlar. Yani direktifleri biz daha sonra işte bir element için, bir işlev için birçok direktifi birleştirip kullanacağız. Böyle bir şey de sunuyor bize. Burada aslında bir sadece şunu belirtmek için bu büyük listeyi koydum. Hani hepsini tek tek okuyup hepsini anlatmaya çalışmayacağız tabii ki ama Angular bize olabildiğince fazla zaten direktif sunuyor. Yani event direktiflerinden tutun işte key down, key up ya da click eventleri gibi. Onun dışında elementleri gizleme, gösterme, işte tekrar ettirme, stilini değiştirme, bir dolu farklı farklı direktif sunuyor ve bunları kullanarak zaten büyük çoğunluğuyla biz kendi uygulamamızı çıkartabiliyoruz. Kullanımına birazcık bakacak olursak bir büyük ihtimalle arkadaşlarım zaten gösterdi ama birkaç farklı kullanım çeşidi var. Örneğin element kullanım şekli burada hani alışık olduğumuz HTML tagleri şeklinde kullanıyoruz. Onun dışında genel olarak attribute biçiminde kullanıldığını görürsünüz. Herhangi bir HTML tagının attribute'ü gibi gözükürler. Aslında bunların daha çok sebebi HTML'i karmaşıklaştırmamak için, yani tamam, biz burada farklı bir mevzuya giriyoruz, direktif diyoruz ama HTML yazan birisi için de hani bu bambaşka bir dünya olmasın, düz HTML nasıl yazıyorsak aynı onun gibi yazalım, kod temiz olsun mantığında yapılmış bir şey. Birkaç tane şimdi direktifi incelemeye başlayalım. En klasik olanlardan, hani bir elementi gizleyip göstermeye çalışan direktiflerden. Örneğin ng-show direktifimiz var. Ng-show direktifimiz ne yapıyor? Attribute şeklinde çalışıyor. Onun dışında bizden bir boolean değer bekliyor. Eğer içerisi true olduğu takdirde bağlı olduğu elementi gösteriyor. Onun dışında ng-hide direktifi bunun tam tersi. Yine attribute şeklinde yer alıyor ancak içine aldığı boolean değer false olduğunda gösteriyor, true olduğunda hide ediyor. Bunlardan biraz daha farklı olarak ngIf var. Farkını birazdan bahsedeceğiz. Bu da aynı şekilde içine aldığı boolean değer true ise elemanı gösteriyor. Bunların bir ufak farkı var. Ng-show ve ng-hide aslında bir stil işlemi yapıyor. Yani elemente display none ya da display block şeklinde bir stil ataması yapıyor. Ancak ngIf biraz daha farklı. İnsanlar bazen karıştırabiliyor. ngIf direkt DOM'dan elementi silip daha sonra içindeki boolean değer true olduğunda bu DOM elementini, bağlı olduğu DOM elementini tekrar oluşturup yerine koyuyor. O yüzden çalışma mantıkları biraz daha farklı. Onun dışında event direktiflerine bir bakacak olursak ng-click çok bolca görmüşsünüzdür. Ng-click içerisinde bir expression alıyor. Angular expression'ı. Angular expression'larında controller'ımızda yer alan fonksiyonları çağırabildiğimiz gibi burada örneğin save user data ya da birçok yerde görmüşsünüzdür. Direkt olarak scope değişkenlerini değiştiren expression'larda yazabiliyoruz. Eventlere diğer örnekler olarak on key down, on key up, key press bunları verebiliriz. Şimdi burada bahsetmek istediğim aslında bunu tekrar etmemin sebebi şu. Ng-click'te de geçerli olan ya da diğer event direktiflerinde geçerli olan bir olay var. Düz çağırabiliyoruz bu bizim scope'umuzda yer alan callback function'ımızı ya da şöyle özel bir dolarla başlayan event parametresi atayabiliyoruz. Hani jQuery ya da diğer DOM'la uğraşan library'lerden alışkın olduğumuz sonuçta bir event gerçekleştiğinde bir event objesine zaman zaman ihtiyaç duyabiliyoruz. Örneğin bir key down olduğunda hangi acaba tuşa basıldığını anlamak için gibisinden. Bu dolar event yazımı Angular'ın direktiflerindeki bütün event direktifleri içerisinde geçerli. Yani az önceki örnekte ng-click'te yazmadık save user data için ancak burada da yazabilirdik. Diğer bütün eventlerde de yazabilirsiniz. Event objesini direkt olarak alırsınız. Şöyle bir mevzusu var. Eğer jQuery kullanıyorsanız, yani projenizde jQuery pluginini entegre ettiyseniz bu event objeleri jQuery'nin event objeleri şeklinde geliyor. Yani klasik native event objesi şeklinde gelmiyor. Şayet ama bunu entegre ettiyseniz.
Sonra en çok Angular'ın belki sevilen diğer yönlerinden birisi MVVM özelliği ya da MV whatever da diyebiliriz. Bunu sağlayan direktifimiz ngModel. ngModel bizim scope'umuzda, yani controller'ımızda yer alan data ile DOM arasındaki veri senkronizasyonunu sağlıyor. Örneğin controller'ımızda user isimli bir datamız olduğunda iki adet input'umuz var. Username'i ya da user email'i controller'daki dataya bağladığımızda bir, controller'da herhangi bir bu dataya değişiklik yapıldığı takdirde DOM elementimiz update oluyor, yani input'un içerisi değişecektir ya da input değiştiğinde dolayısıyla controller içerisindeki veri de eş zamanlı olarak değişecektir. Şundan bahsettik, dedik ki Angular direktifleri tek problemi çözmeye çalışıyorlar, çok ufak problemleri çözmeye çalışıyorlar. Ancak bunun verdiği güç şundan, birbirleriyle birlikte çalışabiliyorlar. Yani dolayısıyla bir elemente birden fazla ya da onlarca direktifi entegre edebilirsiniz ve hepsi birbiriyle uyumlu şekilde çalışmaya devam ediyor. Örneğin burada ngModel dedik. Tamam, eğer kullanıcımız burada girdiğinde klavyeden bir şeyler girsin, veriyi değiştirsin. Ancak keydown'a özel bir işlev gerçekleştirmek istediğinizde bunu da yapabiliyoruz kolayca. Ya da üzerine daha da gidip hani ngChange isimli direktifi kullanıp, ngChange direktifi ne işe yarıyor burada? ngModel'da yani verdiğimiz data objesinde bir değişiklik gerçekleştiği zaman sadece devreye giriyor. Yani örneğin klavyeden sol tuşa basıldığında doğal olarak bizim datamızda bir değişiklik olmayacaktır. Ancak ngChange ancak gerçekten datada bir değişiklik olduğu takdirde devreye giriyor. Onu da callback function'ını çağırabiliyoruz. Tabii bir de şöyle bir mevzu var. Örneğin bir arama çubuğu yaptığımızı düşünelim. Aşağıdaki, altındaki listeyi güncelleyecek yaptığımız aramaya göre. Ancak datamız o kadar büyük ki frontend'de, yani client'te biz bu arama işlemini gerçekleştirmiyoruz. Ne yapıyoruz? Çok büyük datamız var. Dolayısıyla bunu biz API tarafından istiyoruz, server tarafından istiyoruz. Eğer ki bunu bir şekilde debounce etmezsek bu event'i ne olacaktır? Örneğin ben çok hızlı bir şekilde yazıyorum. Ne olacak? Search query isimli benim controller'ımda yer alan data her klavyeye vuruşumda değişecek. Dolayısıyla ngChange fonksiyonu da çağrılacak ve her seferinde user service'ten API isteği gönderecek. Ben hızlı bir şekilde yazdığımda sadece bir saniye içerisinde belki 20, belki 15-20 şeklinde bir istek gitmiş olacak API'ye. Aslında bu gereksiz. Ne yapıyoruz? Bu durumda ng Model Options adında güzel bir direktif daha var. Ng Model'ın nasıl çalışacağına dair ayarlar yapmamızı sağlıyor. Debounce bunlardan birisi. Örneğin debounce 300 dediğimizde 300 milisaniye sonra son event'in gelmesinden, yani son tuşa basılmasından 300 milisaniye sonra ancak bizim ngChange metodumuzu çağırıyor.
Ng Model Options'ın bazı aldığı özellikler var. Debounce'dan bahsettik zaten. Girilen yani bir event'in oluşmasından sonra belli bir süre bekleyip daha sonra change event'ini çağırıyor. Update on, şimdi bazı durumlarda sadece kullanıcının klavyeden veri girişinde anında tepki vermek istemiyoruz. Ancak mesela input'tan dışarı çıktığında, dışına tıkladığında bu değişikliğin gerçekleşmesini istiyoruz. O zaman mesela update on'da blur seçeneğini kullanabiliriz. Yani bu sefer kullanıcı input'tan dışına çıkmadan herhangi bir değişiklik çalışmayacaktır. Allow invalid şunun için Angular formlarında direkt kendisinden gelen bir validation özelliği var. Bunu kullandığınızda eğer bir input'ta belirlediğiniz bir kural var. Örneğin min length 3 şeklinde. Hani 3 karakterden az girdiği takdirde bizim controller'ımızdaki datayı değiştirmiyor normal olarak. Ancak allow invalid'e true derseniz yanlış girilen datalar içinde controller'ımızdaki veriyi güncellemeye devam ediyor. Time zone çok kullanılan bir şey değil. Sadece date input'u ve time input'u için geçerli. O da kullanıcımızın time zone'unu, yani zaman dilimini ayarlamak için kullanıyoruz. Diğer bir gördüğümüz ng repeat direktifi Ömer de bahsetti aslında. Kısaca bir tekrardan üzerinden geçebiliriz. Birbirini tekrar eden yapılar kullandığımızda ya da bir array'i bastırmak istediğimizde ekrana ng repeat kullanıyoruz. Diğer genel programlamadaki for, for each döngüleri gibi düşünebiliriz bunu. Peki ng repeat ne yapıyor? Bizden özel bir içine bir deyim, bir expression bekliyor. Kendi özel bir yazım şekli var. Burada gördüğümüz hali aynen for each'e çok yakın ya da for'a. Bu çalıştığında kendi içinde yer alan yerde users array'inden her seferinde bir eleman alıp burada tekrardan geçici olarak user isminde bir değişken yaratıyor. Ve bu kısım her users array'inin içindeki her eleman için tekrar tekrar çalışıyor. Ng-repeat'in tabii güzel özellikleri var. Sadece bir şeyleri tekrar ettirmek için değil, tekrar eden şeylere filtreleme için de kullanabiliyoruz. Örneğin bir data table'ımız var ve üzerinde bir search bar yine oluşturmak istedik. Ne yapıyoruz? Bu sefer ng-repeat'te belirlediğimiz array'i bir filtre uyguluyoruz. Normalde bu Angular'da gördüğümüz o dik çizgi filtre uygulama notasyonu, diğer yanındaki filtre aslında burada sadece ng-repeat'in kullandığı isim. Karıştırmamak gerekiyor. Search query dedik. Bunu nasıl yapıyoruz aslında? Yukarıdaki input'a ng model'la bir search query nesnesini verdiğimizde, datasını verdiğimizde bunu da gelip ng-repeat'te filter kısmına yazıyoruz. Peki değiştirdiğimizde ne oluyor? Datayı gördüğünüz gibi sadece John Doe kaldı. Yalnız şu burada tabii ki biz şeyin takibini yapmıyoruz. Yani biz dataları yazdık, değiştirdik, işte kimisi gitti, kimisi kaldı. Hani bunun takibini hiçbir şekilde yapmıyoruz. Bunu dinamik olarak ng repeat yapıyor. Dolayısıyla bunu tekrar sildiğinizde bütün datanız yerli yerinde olacaktır.
Onun dışında ng-include direktifi var. Ng-include direktifi şu işe yarıyor. Diğer bazı template engine'lerden alıştığımız işte Mustache olur, diğerleri olur. Partial template'ler kullanıyoruz. Yani aynı template'i birçok yerde kullanmak istediğimizde kod tekrarı olmasın diye bunu biz ayrı bir HTML dosyasını alıp, ayrı bir template alıp bunu tekrar tekrar kullanmak istediğimizde Angular bize ng-include direktifini sunuyor. Burada ufak bir trick var. Genelde yazım hatasına sebep olan. İçerisi aslında bir expression alıyor. Direkt string almıyor. Ondan dolayı source, yani src parametresinin içerisinde tek tırnakları ayrıyeten yazmak durumundayız. Genellikle bug sebebidir bu. Ng-repeat'le güzel bir kullanımı var. Eğer birçok yerde itemlarımızın görünümü aynıysa bir element içerisinde hem ng-repeat'i hem de ng-include'u birlikte kullanabiliyoruz. Bu aslında nasıl oluyor? Hani şuradaki biz ng-repeat'in içine yazdığımız kısım yerine içinin ng-include'dan gelmesini sağlamış oluyoruz. Böylece farklı yerlerde itemları da sabitlemiş oluyoruz. Aynı partial'ı kullanmış oluyoruz. Son olarak bir attribute'den bahsetmek istiyorum. Bununla çok fazla karşılaşmıyoruz aslında. Bunu çok çok nadiren kullanıyoruz. Fakat örnekte de SVG üzerinden kullandım. Sebebi şu, normalde bizim birçok HTML elementlerimizde attribute'lerin içine aldığı değerin bir özelliği yok. Yani illa mesela string olmalı, şu olmalı şeklinde değil. Dolayısıyla HTML bize bir hata vermiyor içine süslü parantezler yazdığımızda. Ancak SVG'nin böyle bir durumu var. CX, CY parametreleri bir çemberin yarıçapını belirtmek için kullanılıyor ve bu yarıçapını da biz integer, yani daha doğrusu bir sayısal değer dışında herhangi bir değer kullandığımızda SVG direkt olarak bize hatayı basıyor. Peki bu durumlarda ne yapacağız? Bu durumlarda ng-attr isminde güzel bir direktifimiz var. Yazım mantığı biraz daha diğerlerinden farklı aslında. Direktifin isminin ardından hangi attribute'ü üreteceğini yazıyoruz. Bu nasıl çalışıyor? Çalışırken aslında şu an diyelim ki çemberin yarıçapını varsayalım ki API'den bekliyorsunuz. Yani asenkron bir işlem var. Bu ekrana basıldı şu haliyle. Ancak veri geldikten sonra diyor ki tamam, circle size geldi. O zaman ne yapayım? Ha, ng-attr cx attribute'üyle yazılmış. O zaman ben cx isminde yeni bir attribute yaratıp onun içine bu datayı koyayım. Yani dolayısıyla hiç SVG'nin cx içerisinde cx attribute'ü içerisinde süslü parantezleri kullanmamış oluyoruz. Dolayısıyla bize de hata vermiyor. Ng-attr'ın tek kullanım amacı bu ama çok faydalı olabilir eğer SVG gibi şeylerle uğraşıyorsanız. Bu sunumum bu kadar. <laughs> Teşekkür ederim. Sorularınız varsa alabilirim.
Sorum var bir tane.
Merhaba, ben şey soracaktım. Ng repeat'te filterladığımızda display none mı yapıyor yoksa ng if'teki gibi direkt siliyor mu?
Silme işlemi yapıyor. Tekrar veriler geldikçe koyuyor. Aslında içine aldığı template'i bir kopyasını oluşturuyor RAM'de kendi içerisinde. Dolayısıyla ilk yazdığında kalmamış oluyor. İlkin bomboş kalıyor. Sonra her eleman için tekrar tekrar koyuyor onu.
Merhabalar. jQuery kullanmak istediğimizde Angular JS ile dolar işareti örneğin ikisini beraber çok uyumlu kullanabilir miyiz?
Dolar işaretleri Angular'da sadece değişken isimlerin önünde yer alıyor aslında. Dolayısıyla jQuery ile herhangi bir problem çıkartmıyor. Zaten birçok kişi var Angular'la birlikte jQuery'yi kullanan. Yani jQuery'i ne zaman kullanmak isteriz? Şundan dolayı, eğer çok ağır gerçekten DOM işlemlerimiz varsa hani işte parent'ının yanındakinin class'ını al, bak bakalım şu muymuş bu değil miymiş falan şeklinde ya da what you see what you get editörleri yazarken özellikle zaten çokça kullanılıyor. Hiçbir sıkıntısı yok yani.
Biz kendi projelerimizde kullandığımızda bir sıkıntıyla karşılaştık. Belki Angular'ı çok iyi kullanamadığımız içindir bu problem. jQuery ile Angular'ın ikisi de DOM'a müdahale ettiğinde daha Angular'ın DOM'a bir veriyi koymadan jQuery ile seçmeye çalıştığımızda bu biraz da life cycle meselesi. Angular'da bu tam olarak nasıl oluyor yönetimi?
Angular'da aslında şöyle oluyor. Zaten Angular'ın jQuery dahil ettikten sonra JQLite isminde hani o kullandığı kendi şeyini direkt kendi yapısını da jQuery'ye çevirmiş oluyor. Ancak Lifecycle'dan bahsedersek biraz aslında daha doğru olur. Custom direktiflere gireceğiz aslında. Orada belki tekrar bahsetmek gerekebilir. jQuery kısmına girmiyorum açıkçası ama orada bir hani link olma durumu var. Hani bir direktifin lifecycle'ında şöyle bir şey var. Direktifler önce bir compile olur. Ondan sonra compile bir link function üretir. Ondan sonra da belirli bir elementi o implemente edilir. Element koyulduktan sonra ancak işte DOM'a. Lifecycle'dan bahsederiz ama Lifecycle'da nasıl bir sorunla karşılaştığınızı şu an <laughs> tam tahayyül edemedim.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ben biraz anladım.
Ben teşekkür ederim.
Başka soru?
Merhabalar. Bu ng repeat direktifinde filter parametresinde kendimiz bir expression tanımlayabiliyor muyuz veya tahmin ediyorum Türkçe karakterlerde problem çıkartıyordur search'te veya bu tarz karakterlerde.
Türkçe karakterlerde hatırladığım kadarıyla problem çıkartmıyor. Hani çok Türkçe karakterle deneme fırsatım olmadı açıkçası ama Bir tek şey seçeneği var. Onu yapabiliyorsunuz. Bir obje ve mesela buradaki örnekte direkt verdiğimiz arama çubuğunun içerisindeki değer bizim objelerimizin array'in içindeki objelerin bütün field'larında arama yaptı. Onu limitleyebiliyoruz. Öyle bir seçenek var. Türkçe problemde, Türkçe karakterde bir sıkıntı çıkartmaması lazım. Ya bir hatam yoksa.
O şekilde karşılaştım ben de Türkçe karakterlerle. O yüzden kendi expression'ımızı tanımlarsak çözebilir miyiz diye düşündüm.
Hı.
O yüzden.
Kendi expression'ınızı tanımlayabiliyor olmanız lazım yine de.
Hı.
Hı.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba. Ng repeat içerisinde herhangi bir condition nasıl kullanıyoruz? Buna dair örnek vermemiştiniz ama hafif bahsedebilir misiniz?
Ng repeat içerisinde mi?
Evet.
Ng repeat içerisinde aslında kullandık. Geri dönebiliriz. Şunu mu kastediyordunuz acaba yoksa? Heh.
Yani herhangi bir duruma bağlı olarak nasıl değiştirebiliriz yapısını?
Biraz daha açarsan.
İsmi Joe olanları şöyle getir, ismi Dan olanları böyle getir gibi.
Ha, o durumda yani işin içine hani ya bu ng repeat'in içerisinde yazılanların ng repeat dışarısında yazılanlarla hiçbir farkı yok. Dolayısıyla hani ng repeat dışarısında if'ler, işte ng show'lar, hide'lar duruma göre kullanıyorsanız aynen ng repeat içerisinde de kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Hani dışarıda yapabildiğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Onun dışında genelde hani bir veriyi farklı göstermek istiyorsanız duruma bağlı daha çok filterları kullanmaya çalışmak daha doğru olacaktır. Hani çok DOM'u değiştirmeye yönelik değil ya da DOM'daki elementi değiştirmez. Hani işte burada span yerine e kullan diyemezsiniz ama işte mesela büyük harfle yazdırmak ya da işte daha tireli falan <laughs> yazdırmak gibi şeyleri filterlarla yine sağlayabilirsiniz. Hiç if'lerle, ng show hide'larla uğraşmak yerine.
Mesela böyle olursa şu include'u yap, böyle olursa bunu yap diyebilir miyiz?
Tabii ng include mesela nerede? Şimdi bu şekilde kullandığımızda çok doğru olmaz ancak şöyle yapabiliriz o dediğin durum için. Ng include'u şuradaki örnek gibi ng repeat'in içine yazabiliriz. Ve bu durumda yine ng if'lerle o durumu sağlayabiliriz. Yani ng if içerisine ng include içerisine ng if yazdığımızda hani attribute olarak eğer ki condition sağlandıysa o include olacaktır. Dolayısıyla sanırım istediğin şeye çıkmış oluyoruz.
Sorusu var.
Teşekkür ederim. Benim sorum şey üzerine olacak. Şimdi biz kullandığımız, yaptığımız bir projede bir komponent kütüphanesi kullanıyoruz. PrimeFaces kullanıyoruz burada.
Pardon, ne?
Biz PrimeFaces'in JSF tarafında. Şimdi yeni bir Ar-Ge işine başladığımızda biz bu AngularJS'i biraz daha ciddi düşünsek, kendimize lazım gelen komponentleri üretme konusunda sıkıntı yaşar mıyız AngularJS'te?
AngularJS'te zaten güzel taraflarından birisi, şimdi bir sonraki sunumda gireceğiz. Custom direktif oluşturma. Tamam, Angular bize bir dolu direktif sunuyor. Hani belli başlı DOM işlemleri için. Ancak zaten bunun ilerisinde böyle karmaşık DOM işlemleri yaptıran hani Angular'ın direktifleriyle şayet çözemiyorsanız bu işi kendi custom direktiflerinizi yazabiliyorsunuz. Hani burada şey gibi eskiden jQuery ile taklalar attırılan o pluginler, işte oradan uçarak gelen, buradan kaçarak giden şeyleri custom direktiflerle Angular'da yapabilirsiniz kolayca.